Reza Zarrab, eski milli yüzücü Dilara Altıntop ile dünya evine girdi. Donald Trump kendi adını taşıyan bir kripto para çıkardı. Trump'ın Beyaz Saray'da kullandığı havlular Denizli'de üretildi. İstanbul Esenyurt'ta bir mekanda arkadaşlarıyla alkol aldıktan sonra görme yetisini kaybeden otuz üç yaşındaki vatandaş kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Hakkari'de başıboş köpeklerin saldırısına uğrayan on iki yaşındaki bir kız çocuğu yaşamını yitirdi. Ankara-Eskişehir yolunda ters yönde ilerleyen bir araç karşıdan gelen otomobille çarpıştı. Bir ölü, üç yaralı var. Hatay'da otoyolu kapatarak yarış yapan yirmi dört motosikletliye toplamda beş yüz yirmi üç bin lira ceza kesildi. Nijerya'da bir yakıt tankeri patladı. En az altmış kişi yaşamını yitirdi. Ardahan'da soğuktan korunmak için A T M'ye giren bir kedi vatandaşların para çekmesine engel oldu. iki bin yirmi dörtte Türk dizi sektörü üç yüzden fazla yapımla yüz elliden fazla ülkeye ihracat yaparak beş yüz milyon dolar gelir elde etti. iki bin yirmi dört yılında dokuz yüz otuz yedi bin üç yüz altmış dokuz bebek dünyaya geldi. Bunların on beş bin altmış beşi ikiz, iki yüz doksanı üçüz ve altısı dördüz. Kız bebeklerde en popüler isimler Defne, Asel ve Zeynep olurken, erkek bebeklerde Alparslan, Göktuğ ve Yusuf en çok tercih edilen isimler oldu.